Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz, nuru doğrudan doğruya sahibinin elinden teslim alan ve kendisinden sonraki diziye baş olan büyük baş. Varlığın nuru buyurdular. Güneş, peygamberlerden sonra Ebu Bekir'den üstün bir baş üzerinden doğup batmadı. Onun varlık sırrına mazhar Resuller Resulü'nün batınına yol verici, bin bir geçit içinde en hususi olanı, hakikat sarayının has odasına geçit veren kol. Anahtarı ilk defa Ebu Bekir Sıddık'a verdi. Varlığın tacı. Hazreti Ebu Bekir, has odanın sırrını arkasında diziye girenlere, bugüne kadar hiç güneş görmemiş ve bozulmamış bir fotoğraf camı gibi teslim etti. Ondan sonra gelen bütün Allah dostları, o camın bütün nakışlarını ruhlarına kazıdılar. Ve camın hiçbir noktasına bir sinek ayağının izini bile çıkartmadılar. Bozulmadan geldi, bozulmadan gidiyor. Sahabiler ve peygamberlerden sonra insanoğlunun en büyüğü Hazreti Ebu Bekir, dış hayatıyla herkesin kendi önünde. Onda içe ve ruh manaya bakalım. Lakabı Sıddık. Sıddık tasdik edici ve doğrulayıcı demek. Aklın, fikrin, ilmin ve tecrübenin, muhakemenin ve mukayesenin her şeyin verasında bütün bunlara taş çıkartıcı ulvi bedahat duygusuyla hakikate erivermenin makamı olan sıddıkiyet her mertebenin üstünde. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden öğrenelim. Velilik makamından üstün olan sıddıkiyet mertebesi, batın irfanının şeriate mutlak uygunluğunu belirtir. Bu makamın üstünde yalnız nübüvvet vardır. Salat ve selamın sahibi olan peygamberler peygamberine vahiy yoluyla gelen ilim, Sıddık'a ilham vasıtasıyla açılmıştır. Bu makamdan aşağı her derecede ise bir parça manevi sekr, sarhoşluk daima mevcuttur.
Tam ve kamil ayıklık, tam ve kamil muvazene, tam ve kamil eriş, yalnız sıddıkiyet makamındadır. O varlığın nuru Hira Dağı'ndan döndü ve Hazreti Ebu Bekir'e dedi: Ben Allah'ın Resulüyüm, iman et. Ve Hazreti Ebu Bekir hemen iman etti. Miraca gülenler akıl ermez oluşun sabahı ve Sıddık Ekber'in kapısında biriktiler. Buna da mı dediler? Buna da mı inanacaksın? Hala inanmakta devam mı edeceksin? Bütün bunları kim söyledi dedi. O dediler. Eğer o söylediyse doğrudur. Böylece teslimiyet akıl üstü iman sırrının akli usul temelini kurdu. Hz. Ebu Bekir ve muazzam sıfatının tacını giydi. Sıddık-ı Ekber. Miraç'ta Allah'ın Resulü meleğe, kavmim beni tasdik etmez deyince, meleğin Ebu Bekir seni tasdik eder dediği doğrulayıcı. Ben ilin Medine'siyim ve kapım Ali'dir. Buyuran Resuller Resulü, o ilim Medine'sinin merkezindeki hakikat sarayının has odasını da Hazreti Ebu Bekir'e verdi. Ve ona nurunun en mahrem tecellisini ve yolunu bağışladı. Hicrette Sevr mağarasında oldu olanlar. Burada Allah'ın sevgilisi Hazreti Ebu Bekir'i dizüstü oturttu, gözlerini yummasını ve dilini damağına yapıştırmasını emretti. Ve Allah kelimesini kalbinden dudağına hiçbir ses ve hareket vermeksizin tekrarlamasını söyledi. Ve gizli zikir böylece başladı. Hazreti Ebu Bekir taşlarından rutubet terleri damlayan, o deliklerinden yılanlar göz kırpıştıran bu zulmet yuvasında birdenbire kainatın nurani bir tarakayla infilak ettiğini, fezayı bir ışık huzmesinin doldurduğunu, perdelerin tek tek düştüğünü, sırların duvak duvak açıldığını gördü. Allah Resulü'nün batını en mahrem köşesiyle Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e açılmıştır. Açık ve gizli zikir farikalarıyla hakikat Medine'sinin kapısı Ali, saraydaki has odanın geçidi de Hazreti Ebu Bekir'dir. Bütün yollar Hazreti Ali'ye, en hususi de Hazreti Ebu Bekir'e çıkar ve hepsi onda varlığın tacı üzerinde birleşir, yol birdir.
Allah Celle Cemaluhu Tövbe suresinin 40. ayetinde Sıddık Ekber'in mağaradaki halini ve onun kalbine bağladığı huzur ve itminanı anlatır. Cenab-ı Allah Kur'an'ında İslam yolunda işkence çeken köleleri satın alıp azat edici Sıddık Ekber'i över. Yine Cenab-ı Allah Kur'an'ında Sıddık Ekber'in faziletlerine yer yer işaret eder. Allah'ın hakkında naas indirdiği Sıddık Ekber'i inkar, nası inkara varır ki bu küfürdür. Cennetin bütün kapılarından çağrılacak biri var mıdır ey Allah'ın Resulü? Evet, ya Ebu Bekir, senin bütün kapılardan çağrılmanı dilerim. Ümmetimden cennete girecek ilk insan muhakkak ki sensin ya Ebu Bekir. Bana arkadaşlığında ve malında en emin kimse Ebu Bekir'dir. Rabbimden başka dost edinmek isteseydim, Ebu Bekir'i dost edinirdim. Allah'ın Resulü sahabelerine sorar. Bugün sizden kim oruçlu? Ben. Bugün sizden kim bir cenazeyi takip etti? Ben. Bugün sizden kim bir fakiri doyurdu? Ben. Bugün sizden kim bir hastayı ziyaret etti? Ben. Bütün faziletler aynı günde toplananlarla beraber Sıddık Ekber'e bağlı. Hazreti Ömer'e sorarsanız hiçbir hayır yoktur ki onda en ileri Hazreti Ebu Bekir olmasın. Allah'ın Resulü, ey itminana kavuşmuş nefs, mealindeki ayeti okudular. Sıddık Ekber ey Allah'ın Resulü dedi. Bu ayet çok güzel. Efendimiz evet ya Ebu Bekir, ölüm anında melek sana bu ayeti okuyacak buyurdular. Allah Resulü'nün sahabiler halkasında Sıddık Ekber'in yeri daima muhafızlı. Henüz gelmemişse boş bırakılır ve kimse oraya oturmaz. Gelince yerini alır. Ve Allah'ın Resulü mukaddes yüzünü ona çevirir, ona bakarak konuşurlar. Hazreti Ömer, Ebu Bekir Efendimiz'dir. Hazreti Ömer yine buyuruyor ki, Ebu Bekir'in imanı, yeryüzündeki bütün insanların imanıyla tartılsa, onlardan ağır basar. Yine Hazreti Ömer Efendimiz buyurdular ki, Ebu Bekir'in göğsünde bir kıl olabilsem daha ne isterim?
Hazreti Ali buyurdu ki, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, ne zaman bir hayırda yarışmaya kalksak, Ebu Bekir hepimizi geçerdi. Yine Hazreti Ali buyurdular ki, ben içimde korku olmaksızın hiçbir defa dövüşmedim. İçimizde en şecaatli Ebu Bekir'dir. Hazreti Ebu Bekir'in yataktaki cenazesine karşı Hazreti Ali, beraatı elinde Allah'a kavuşan hiç kimse bana şu rahat döşeğinde örtülü yatandan daha sevgili değildir buyurdular. Taziyetlerde Hazreti Ebu Bekir Efendimizin sözü, taziyetle keder gider, ağlayıp sızlamakta fayda yok. Ölüm kendinden evvel gelen halden daha şiddetlidir. Allah Resulü'nün vefatını hatırlayınız ki acınız hafiflesin. Allah ecrinizi arttırsın. Yine bir hutbede sözü, övünmeyin. Hem topraktan yaratılmış, hem toprağa dönünce kendisini kurtların yiyeceği insanın övünmesi niye? Ölümü her an hatırlayın. Kendinizi ölmüşlerden sayın. Sabredin. Her iş sabırla olur. Ve hikmette, hikmeti ta merkezinden tutan ve muhitinden saran hikmet. Buyurdular ki, idrakin aczini idrak, idrakin ta kendisidir. Kendisine biat edildiği gün buyurdular ki, ben bu işi istemeyerek üzerime aldım. Allah'a yemin ederim ki bu makama benden başka birinin geçmesini arzulardım. Şu var ki, eğer Allah Resulü'nün size ettiği muameleyi aynı ile benden de isteyecek olursanız yapamam. Zira Allah'ın Resulü, Allah'ın kendisine vahiy indirdiği ve koruduğu bir kuldu. Bense beşerden biriyim ve içinizden herhangi birinizden daha hayırlı değilim. Beni kollayın. Doğru gidersem bana uyun, eğrilirsem beni doğrultun. Bilmiş olun ki beni arkamdan daima takip edecek bir şeytanım vardı. Kızdığımı görürseniz benden uzaklaşın. İyiliğimden yahut fenalığımdan konuşmanız beni aldatarak bir tarafa meylettirmez. Ve yine buyurdular ki, aranızda en kuvvetliniz ondan başkasının hakkı alınıncaya kadar gözümde zayıftır. En zayıfınız da ona hakkı verilinceye kadar nazarımda kuvvetli. Ey nas! Ben ancak tabi, bağlanmış ve boyun eğmiş bir insanım. Yeniden bir şey yapan ve getiren değil.
Ondaki rikkat, ondaki derinlik, ondaki hislilik. Nerede gençlikleriyle övünen o aydın yüzlü güzeller? Beldeler kurup etraflarına sur çeken hükümdarlar nerede? Zaman üzerlerinden geçince köklerinden sarsılarak mezar karanlığına doldular. Haydi çabuk çabuk. Ve ağlayabilen ağlasın, ağlayamayan da ağlar gibi dursun buyurdular. Ve bırakın Ömer şiddetiyle benim rikkatimi muvazelendiriyor buyurdular. Bütün malını, varını yoğunu Allah Resulü yolunda harcadı. Bir yardım işinde malının yarısını getiren Hazreti Ömer, ailesine ne bıraktı hakkında sorulan suale, getirdiğim kadarını da onlara bıraktım derken, Sıddık Ekber'in aynı suale şu cevabı verdiği görülür. Onlara Allah ile Resulünü bıraktım. Bütün malını vermiştir. Hazreti Ömer içinden düşünür. Ebu Bekir'i hiçbir şeyde geçemeyeceğim. Hacet giderme vaktinde ne türlü gizleneceğini, neyi perde edeceğini ve nasıl peçeleneceğini bilemeyecek kadar ileri bir haya duygusu sahibi. Ömrünce ağladı, titredi, korktu, düşündü, ürperdi, içlendi ve acıdı. Hayretinden harmanisini çıkarıp suçluların üstüne attı. Ya Rabbi, gizlenecek yerleri de yok dedi. İleride Bayezid-i Bestami Hazretlerine geçecek bir naz makamından yalvardı. Allah'ım, yarın ahirette vücudumu o kadar büyüt ki cehennemi ben doldurayım, başkasına yer kalmasın. Bütün kulların hesabına ben yanayım. Allah'ın Resulü uzakça bir yerdeler. Karşılarında Hazreti Bilal. Git de söyle Ebu Bekir'e, vaktinde dönemezsem namazı o kıldırsın. Allah'ın Resulü hasta yatağındalar. Yanlarında Hazreti Ayşe söyleyin, söyleyin Hazreti Ebu Bekir'e topluluğa namaz kıldırsın buyuruyorlar. Fakat ey Allah'ın Resulü, babam çok rikkatli insandır, ağlar kıldıramaz. Söyleyin Ebu Bekir'e topluluğa namaz kıldırsın. Bu emir bir kere daha veriliyor. 3 kere. Allah'ın Resulü'nün sahabilerine Allah Resulü'nün eliyle imam gösterilmek ne demek kardeşler? Hazreti Hafsa soruyor. Ey Allah'ın Resulü, hastalanınca Hazreti Ebu Bekir'i öne geçiriyorsun. Buyuruyorlar. Öne geçiren ben değilim, onu Allah öne geçiriyor.
Hazreti Ömer, Medine civarında oturan ihtiyar kör bir kadına bakar. Onun işlerini görürdü. Bir zaman geldi ki kadının yanına her gidişinde işler tamam. Biri daha evvel gelmiş, kadının suyunu taşımış, temizliğini yapmış, işleri tamamlamış. Bu böyle devam edince Hazreti Ömer meraklanır. Kendisinden evvel kimin geldiğini gözetledi. Bakacak ki Halife Hazreti Ebu Bekir. Mahallenin kızları Allah Resulü'nün halifesine koyunlarını sağdırıyorlar. Halife olduğunun ertesi günü kolunda öteberi pazar yolunda Hazreti Ömer'e rastlıyor. Nereye gidiyorsun böyle? Pazara, evimin geçimini sağlamaya. Onu Beytül Mal'a memur sahabiye götürüp aylığa bağlayan Hazreti Ömer'dir. Aylığı takdir eden de o sahabi. Nefsini küçültmekte ve eritmekte, toprağa bulamakta, gayre mal etmekte Hazreti Ebu Bekir'in hassasiyeti. Hayvanların yediği yeşillik olmak isterdi. Allah Resulü'nün ebedi visale kavuştukları anda akıl kalesi çatlarken dehşet tavrına karşı en ulvi muvazene ve derinlik ondadır. Mukaddes çehreyi açar ve der, ölüm halinde sağlığın kadar güzel. Ve öldün, ikinci defa ölmeyeceksin. Ve çatlayan akıllara hitabı, eğer peygambere tapıyorsanız bilin ki o baki aleme intikal etmiştir. Allah'a tapıyorsanız bilin ki Allah ölmez. Allah hay ve la yemut. Sıddık Ekber hasta yatağında. Teklif ettiler, sana bakmak için bir tabip çağıralım mı? Tabip bana baktı, ne dedi? Muhakkak ki dilediğimi yaparım dedi. Ölüm döşeğinde, bugün günlerden ne? Pazartesi dediler. Bu gece ölürsem beni yarına bırakmayın. Çünkü en sevdiğim gece ve gündüz Allah'ın Resulüne en yakın olanlarıdır. Allah'ın Resulü alaların refikine pazartesi günü kavuşmuşlardı. Hazreti Ayşe babasının son demlerinde başucunda bir beyit okuyor. Her deve sahibi develerini bir gün suya götürecektir. Eline ganimet geçen herkes bir gün soyulacaktır. Hazreti Ebu Bekir gözlerini açıyor ve buyuruyorlar. Hayır, onu değil, şu mealdeki ayeti oku. Ölüm sarhoşluğu gelince ona işte senin tiksinip kaçtığın şey buydu denir.
Son deminde başında bir beyit daha okudular. Öyle bir insandı ki o bulutlar suyu kendisinden alırdı. O öksüzler yuvası dullar sığınağıydı. Buyurdular, Allah'ın Resulüne ait vasıflar bunlar, bana değil. Onu Allah Resulü'nün yanına gömdüler, mübarek başı Allah Resulü'nün omuz başına gelecek şekilde. O mübarek baş ki bütün peygamberler bir tarafa ve bütün insanlık bir tarafa, insanlığın en üstün başı, mücerret teslimiyet ve bağlılık hedefinin omuz başında o baş. Maddi ve manevi her iki cihan içinde, cümle sevdiklerimiz içinde, himmet ve şefaatlerini daim niyaz ederiz. Hu.